Evet. Dışarıda ağaçlarda yaprak falan kalmadı. Kış geldi artık. Camdan görünen manzara bu. Hava bulutlu. Yapraklar döküldü. Şöyle öte geçe. Burada Necati Baş sıkılmış artık telefondan, yatıyor uzun. Şurada fasulye ayıkladım. Fasulyelerimi sobanın üstüne koydum. Yeşil fasulye pişireceğim. Bu da ne dolabı ya?
Ben dolaba koyacaktım ya.
Pişirmek için ayıklıyorum.
Ben de fırına koyacağım zannettim.
O zaman patlıcan falan da koyacağım. Türlü gibi yapacağım.
He, türlü gibi ya.
Patates, patlıcan, biraz et.
Et de yok mu et var?
Burada da olur öyle.
Et de var.
Hadi şimdi fasulye yemeği yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu güzünemiz. Güzünemin reklamını yaptım dün. Fırında mantar közledim. Şimdi de yemek pişiriyorum. İyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada bir de bıldırcın besliyoruz. Bak bıldırcınım kafese koydum şimdi. Yanımda geziyor.